Savaşlarla dolu bu dünyada barış meşalesini yakan, bunun için cesurca mücadele veren barışseverlerin öncüsü olan bir kadın. Barışa adanmış bir ömür. Nobel Barış Ödülü alan ilk kadın. İlk kadın barış aktivisti. Dünyayı etkisi altına alan savaş karanlığında barış simgesi o. Bertha von Suttner. Bertha dokuz Haziran bin sekiz yüz kırk üçte Prag'da aristokrat bir ailede dünyaya geldi. Bertha ailesi tarafından mensup olduğu sınıfın gerektirdiği şekilde yetiştirildi. İyi bir eğitim aldı. Birkaç dil öğrendi ve sanat okumaları yaptı. Ama bunun yanı sıra içinde yanan bir tutkusu da vardı. Opera. Operacı olma hayali kuran Bertha çocukluğunda müzikle ilgilendi. Operacı olamayınca öğrendiklerini aktarmak, bir şekilde kendini ifade etmek isteyen Bertha, mürebbiyelik yapmaya karar verdi. Ki zaten yaşadığı dönemde kadınların daha farklı bir iş yapmasına pek fazla da olanak yoktu. Gençliğinde Bertha savaşsız bir dünyanın mümkün olmayacağına inanıyordu. Savaşlar hoş değil fakat gerekliydi. Öyle ki dünyadan savaşların tümüyle ortadan kalkması olasılığını düşünmek bile hayaldi demişti. Avustralyalı Baron von Suttner'ın dört kızına mürebbiyelik yapmak için taşındığı evde hayatının mihenk taşlarından biri olacak Arthur Gundakkar'a aşık oldu. Ancak Arthur'un ailesi Bertha'nın oğullarından büyük olduğunu gerekçe göstererek bu ilişkiye onay vermedi ve Bertha'nın işine son verdi. Hem sevdiği insandan hem de işinden ayrılmak zorunda kaldı. Paris'e giderek yeniden iş aramaya başladı. Gazete ilanıyla kendisi için sekreterlik ve ev işleri yapacak bir kadın arayan İsveçli bir erkeğin ilanına başvurdu. Bu erkek daha sonraları Nobel Vakfı'nı kuracak olan İsveçli kimyager Alfred Nobel'den başkası değildi. Bertha, Nobel'in yanında yalnızca sekiz gün çalıştıktan sonra geride bir mektup bırakarak Viyana'ya Arthur'un yanına döndü. Bertha, Nobel'in kendisini anlayışla karşılayacağını ummuştu. Nitekim öyle de oldu. Birlikte geçirdikleri kısa vakte rağmen Bertha ile Nobel'in yolları daha sonra da kesişti ve hayat boyu arkadaş olarak kaldılar. Arthur'la Bertha ise ailelerinden gizli evlenerek Kafkasya'ya gitti ve yaklaşık on yıl orada yaşadı. Topraklarından uzak ancak birlikte mutlu bir hayat inşa eden çift bu dönemde geçimlerini yazarlıktan sağladılar. Bertha, Kafkasya'da yaşadığı dönemde bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'na tanıklık etti.
Savaşa dair fikri ise hala aynıydı. Bu tarihsel bir süreçti, olağandı. bin sekiz yüz seksen beş yılının Mayıs ayında aileleriyle barış yapan Bertha ile Arthur, Güney Avusturya'daki Hartmannsdorf çiftliğine yerleşti. Yazarlığa devam eden çift, bin sekiz yüz seksen altı seksen yedi kışını geçirdikleri Paris'te edebiyatçılar, hukukçular ve politikacılarla tanışarak uzun tartışmalar gerçekleştirdiler. Tartışmaların odağındaki konu ise bir savaşın yaklaşıp yaklaşmadığıydı. Gündemin odağını savaş oluştururken bir tanıdığı Bertha'ya bin sekiz yüz seksenden beri Londra'da Uluslararası Uzlaşma ve Barış Birliği'nin, yani Barış Hareketi'nin var olduğunu anlattı. Bu fikirden heyecanlanan Bertha hemen Barış Birliği hakkında bilgi sahibi olmak için kolları sıvadı. Okuduklarından oldukça etkilenen Bertha, kendi içindeki yaşadığı değişimle yetinmedi ve bu düşünceleri herkese yaymak istedi. Ve böylece sonunda kendisinden tamamen emin bir biçimde barış savaşçısı haline geldi. Bertha kalemini barış için eline aldı. Silahları Bırakın romanını yazdı. Emile Zola'dan etkilendi. Bertha tozlu rafları aşıp edindiği bilgileri hayal gücü ve barış inancıyla kurguladı. Kaleme aldığı roman toplumda ve edebiyat çevrelerinde büyük yankı uyandırdı. Kitap ilerleyen dönemlerde otuz dört baskı yaptı ve on iki dile çevrildi. Ünlü yazar Tolstoy kitaba ilişkin şunları ifade etti. Tanrı eserinizin ışığında savaşın ortadan kalktığını göstersin bize. Bertha'nın yazdığı kitap egemenlerin düzenine bir başkaldırıydı aynı zamanda. Üstelik bir kadın tarafından. Bertha bu kitabıyla bin dokuz yüz beş yılında Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen ilk kadın oldu. Savaşa dair eski düşüncelerini fırlatıp atan Bertha, kitabım sayesinde edindiğim deneyimler ve çevreler beni bu hareketin içine daha fazla etti. Öyle ki başlangıçta düşündüğüm gibi yalnızca kalemimle değil, tüm benliğimle kendimi bu işe adadım sözleriyle yaşadığı dönüşümü anlattı. Bazı kesimler tarafından sersem barış havarisi denilen Bertha, zamanla saygıdeğer bir yazar ve gazeteci olarak anılmaya başladı. bin sekiz yüz doksan bir yılında Viyana'da Barış Derneği'nin Avusturya kolunu kuran Bertha, uzun süre bu derneğin başkanlığını yaptı. Ardından Bertha ilk kez Uluslararası Barış Kongresi'ne katıldı ve Bern Barış Bürosu'nun kurulabilmesi için çalışmalar başlattı. Bu çalışmaların ışığında bin sekiz yüz doksan ikide Berlin'de Barış Derneği'ni kurdu. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yapılan Lahey Barış Konferansı'na katılan tek kadın oldu. Bertha ayrıca dönem tarihine ilişkin eleştiriler de yazdı ve yayınladı. Yazdığı bu eleştiriler ölümünden sonra bin dokuz yüz on yedi yılında iki ciltte toplandı ve Dünya Savaşı'nın önlenebilmesi için verilen savaş başlığıyla yayınlandı.
Bertha kaleme aldığı bu eleştirilerde bin sekiz yüz doksan birden itibaren deniz filosunun kurulmasından Balkanlar ve çeşitli bölgelerdeki savaşlara dek pek çok konuya değindi. Ancak onun eleştirileri yalnızca savaş karşıtlığı üzerine değildi. Bertha, kadınların oy hakkı mücadelesini de gündeme getirdi. Kadınların eşitlik mücadelesine de dokundu. Avusturyalı İşçi Kadınlar Hareketi'nin en büyük destekçisi oldu. Bertha yakalandığı ağır bir hastalık nedeniyle yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on dörtte hayatını kaybetti. Son anlarında yanında bulunan Alfred Hermann Fried'a göre Bertha'nın son sözleri şunlardı. Silahları bırakın. Bunu herkese söyleyin. Herkese. Bertha'nın bu sözlerinden yalnızca iki ay sonra ise Birinci Dünya Savaşı başladı. Nice kadın, nice insan hala barış için savaş veriyor. Savaşlar var olduğu müddetçe Bertha'ların sayısı da azımsanmayacak derece artmaya devam ediyor ve son savaşa kadar da devam edecek.